Bursa Haber ekranlarından Gündem Özel'den herkese merhabalar. Bugünkü konuğumuz Çınar Taşınmaz Değerleme ve Müşavirlik Genel Müdürü Sayın İsmail Duyar'ı ağırlıyoruz. Yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ olun, sizler de iyisiniz.
Teşekkürler. Tekrardan sizleri burada ağırladığımız için çok mutluyum.
Sağ olun.
<laughs> Hemen konumuza başlayalım istiyorum ben. Değerleme aslında çok önemli bir konu. Biraz da sizden dinleyelim. Değerleme nedir?
Değerleme bir gayrimenkulün, gayrimenkule bağlı hakların veya menkul varlıkların değerinin hukuki bir şekilde matematiksel yöntemlerle tespit edilmesi işlemidir.
Peki gayrimenkul sektörü içerisinde değerlemenin öneminden bahsedecek olursak?
Gayrimenkul değerlemesi mevzuatımızda birkaç yerde geçiyor. Örneğin bir konut kredisi kullanırken değerleme uzmanının değerleme yapması zorunlu. Mahkemelerde, mahkeme bilirkişiliklerinde gayrimenkule yönelik, değere yönelik davalarda gayrimenkul değerlemesi yapılması zorunlu. Onun dışında yabancıya satışlarda, Sermaye Piyasası Kurulu'nun mevzuatındaki gayrimenkullere yönelik işlemlerde, imar planındaki değer artış paylarının hesaplanmasında mevzuatımıza göre gayrimenkul değerlemesi yaptırmak zorunluluğu var. Bunun yanı sıra özel değerleme talepleri de geliyor.
Yabancı satış dediniz bu arada. Yabancı satışlar ne durumda şu an?
Yabancıya satışlar rakamlar üzerinden konuşacak olursak, Türkiye'de yabancıya satışlarda %1'lik bir artış var. En çok Ruslar gayrimenkul alıyorlar. Bursa bu sıralamada 5. sırada. Bursa'da Eylül ayı itibariyle konuşuyorum. 206 konut yabancıya satış oldu. Aylık bazda %1'lik bir artış var. Ancak geçen yıla nazaran %40.1 artış olmuş. Bursa geneli için konuşacak olursak 1532 konut satışı olmuş. Geçen yıl bu rakam 1093 idi.
Peki merak ediyorum, yabancılara gayrimenkul satışında eksper raporu alma zorunluluğu var mı?
Var. Mevzuatımıza göre gayrimenkul satışı yapılmadan önce Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü'nün sistemi üzerinden bir değerleme şirketi seçilerek değerleme oraya atanıyor. Değerleme raporu yapıldıktan sonra ancak yabancıya yapılacak satış tapuya tescil ediliyor.
Şimdi konumuz da gayrimenkuldü. Gayrimenkul piyasaları şu an nasıl durumda?
Gayrimenkul piyasalarında onu da rakamlar üzerinden konuşacak olursak Ocak-Eylül dönemine göre geçen yıla nazaran %11.4'lük bir artış olmakla beraber genel anlamda %22.9 bir azalma olmuş. Eylül 2022'de 113.402 satış olmuş. İpotekli satış oranları ciddi anlamda azalmış. Bu anlamda gayrimenkule yönelik bir durgunluğun konut satışları için en azından olduğunu söyleyebiliriz.
Yerel bazda bakarsak Bursa ne durumda?
Yerel bazda bakacak olduğumuz zaman Bursa'da Eylül 2022'de %8.17 aylık bazda azalmış. Yıllık bazda ise %18.3'lük bir azalma olmuş. Toplam 4123 konut satılmış Eylül ayında.
Şimdi değerleme sektörünün çok tanınmadığını biliyoruz. Yeni yeni insanlar tarafından duyuluyor. Peki bireysel alıcılar bir konut alırken nelere dikkat etmeli?
Bireysel alıcılar konut alırken öncelikle bir gayrimenkul profesyoneliyle çalışmalılar. Emlakçıların belli mevzuatlara tabi olduğunu söylemeliyiz. Yetki belgesi almış bir emlakçı nezaretinde alım satım yapmaları halinde pek çok konuda korunuyorlar. Bunun yanı sıra taşınmaz değerlemesi hizmeti satın almak isteyen yatırımcılar için Sermaye Piyasası Kurulu'nun sitesinde ilan edilmiş taşınmaz değerleme şirketleri var. Bu şirketlerden hizmet satın alabilirler. Bu hizmet gayrimenkul yatırımcısını teknik yönden koruma altına alır, hukuki yönden koruma altına alır. Ayrıca finansal yönden de koruma altına alır. Finansal yönden bahsettiğim şey emsal taşınmazların değerleri, konu taşınmazın değeri gibi verileri içereceği için aldanma riskini hemen hemen ortadan kaldırır.
Peki ekspertiz raporunu almadan önce nelere bakmalar? Yani evin yapısı, mimarisiyle alakalı olabilir.
Eğer bir eksperle çalışıyorlarsa, kendi istedikleri özgün bir şey yoksa zaten ekspertiz raporunun içinde mimari projesi, imar planı, hukuki TAKBİS dediğimiz Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü bilgi sisteminden alınan kayıtlar, efendime söyleyeyim işte hukuki yönden taşınmazın üzerinde bir satış arz şerhi var mı, bir tedbir şerhi var mı, bütün bilgiler hazır olarak raporun içinde geliyor.
Ve dediğimiz gibi değerleme yeni yeni tanınıyor. Ve değerleme uzmanı olarak bunun içinde bir lisansını almak gerekiyor. Bu şartlar nelerdir? Kimler değerleme uzmanı olabilir?
İki tip lisans var. Birisi konut değerleme lisansı. Bunun için ön lisans mezunu adayların Sermaye Piyasası Kurulu'nun sınavlarına girip geçmesi lazım. Diğeri gayrimenkul değerleme lisansı. Gayrimenkul değerleme lisansı bir önceki lisanstan farklı olarak sadece konutları değil, tapuya tescilli her türlü gayrimenkulü ve gayrimenkule bağlı hakları değerleme yetkisi veriyor. Bunun için lisans mezunu olmak ve 3 yıllık tecrübe şartını sağlamak gerekiyor.
Peki bir uzman verileri nasıl topluyor?
Uzman verileri birkaç kaynaktan toplar. Örneğin arşivlerimiz bizim bir kaynaktır. Arşivlerimizdeki verilerin yanı sıra sahada araştırma yaparız. Gerçekleşmiş alım satımları inceleriz. Onun yanı sıra kamudan veri toplarız. Örneğin imar planları için belediyeye gidilir. Tapu kayıtlarını Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü sisteminden alırız. Efendim işte tarımsal arazilerde Tarım İl Müdürlüğü'nün verilerinden yararlanırız gibi bilgi kaynaklarımız var.
Şimdi gayrimenkul sektörüne bakacak olursak en çok ne yükselişte ve azalışta diyebiliriz?
Gayrimenkul sektörüne baktığımızda nelerin yükseldiği bölgesel olarak ve dönemsel olarak değişkenlik arz eder her zaman.
Muhakkak.
Bazı bölgelerde konut değerleri artarken bazı bölgelerde arazi değerleri, arsa değerleri artıyor. Ancak genel anlamda arsa ve arazinin ekonomideki volatilite dediğimiz dalgalanmalara karşı daha duyarlı olduğunu, daha korunaklı olduğunu söyleyebiliriz. Konut piyasası kredilere veya talebe bağlı olarak daha kolay etkileniyor.
Yine yerel bazda gidecek olursak bu konuda Bursa nasıl?
Gayrimenkul konusunda Bursa'da yeni gelişen semtlerde, kentin batısındaki konutlarda bir değer artışından bahsedebiliriz. Ancak şehrin merkezinde eskiyen bölgelerde veya talebin yatay veya düşük seyrettiği bölgelerde değer artışlarının olmadığını, hatta kısmi bölgelerde konutta değer azalması olduğunu söyleyebiliriz. Arsalarda yoğun talep nedeniyle kentin her bölgesinde arsalara değer artışı var. İlçelerde, bazı ilçelerde arsa fiyatları sabit kalmakla beraber şehir merkezinde arttığını söyleyebiliriz.
Şimdi herkesin merak ettiği soruyu soruyorum. Konut fiyatları ilerleyen durumlarda ne olur, düşer mi?
Konut fiyatlarının iki tane bileşeni vardır. Birincisi maliyet, diğeri talep. Talebin azalması durumunda ekonominin genel gidişatı anlamında değerlerin düşeceği beklenir. Ancak maliyetleriniz arttığı takdirde talep ne kadar düşerse düşsün Fiyatı düşüremezsiniz. Bu noktada enflasyonist baskı devam ettiği sürece konut fiyatlarının Türk lirası bazında düşmesini ben çok fazla beklemiyorum. Bölgesel düşmeler olabilir. Genel anlamda TL bazında değerini koruyacaktır. Yabancı para bazında inşaat maliyetlerinden bağımsız olarak değer kaybı söz konusu olabilir. Ancak gayrimenkul uzun vadede bakıldığında tarih, yani Cumhuriyet tarihi boyunca hep kazandırmış, onu söyleyebilirim.
Şimdi değerleme sektörüne dair öğreneceğimiz bizim çok şey var ama birazcık da kentsel dönüşüme dönmek istiyorum. Kentsel dönüşüm biliyorsunuz ki son yıllarda çok arttı ve ev sahibi olmak isteyenlerin de dikkat etmesi gereken hususlar var. Bu konuda bilgi verebilir misiniz?
Kentsel dönüşüm aslında afet riski altındaki bölgelerin kentsel dönüşümü şeklinde çıktı. Bir binanın kentsel dönüşüme girmesi için riskli yapı statüsüne girmesi lazım. Ve riskli yapı statüsünü almış binanın yıkılarak yerine yeni ve sağlam bir bina yapılması idi kanunun çıkışındaki amaç. Ancak uygulamada şehrin kıymetli bölgelerindeki eski binalar yıkılarak binaların emsalleri arttırıldı ve bu emsallerde mevcut kat maliklerinin katları korunurken yeni komşu sahipleri oldular. Burada kentsel dönüşümden gelen bir binayı satın alacak kişinin diğer binaları alan kişiler gibi mutlaka teknik hizmet almasını, bir emlakçıdan, bir gayrimenkul değerleme uzmanından destek almasını tavsiye ediyoruz. Zira binanın yapı kullanma izin belgesi, enerji belgesi gibi hususlarına dikkat edilmesi lazım. Zira bankalar kredi kullandırırken artık enerji belgesine göre oransal yapılandırmalara gidiyorlar. Örneğin A sınıfı enerji belgesine sahip bir binada kredi tutarı, ekspertiz tutarının %90'ına kadar yükselebiliyor.
Kentsel dönüşümü Türkiye çapında değerlendirecek olursanız ne söylemek istersiniz?
Kentsel dönüşümü Türkiye çapında değerlendirecek olursak mutlaka yapılması gereken bir uygulamadır. Türkiye bir deprem ülkesidir. Türkiye'de deprem riski altındaki bölgelerde mevcut depreme dayanma ihtimali olmayan binaların ivedilikle dönüştürülmesi gereklidir. Ancak mevcut kanunda bu tam anlamıyla karşılanamadığı için bu konunun siyasi irade tarafından tekrar gündeme getirip belki de Toplu Konut İdaresi veya devletin başka organları eliyle yürütülmesi lazım geldiğini düşünüyorum. Çünkü herkes büyük risk altında deprem anlamında.
Peki hükümetin açıkladığı sosyal konut projeleri hakkında neler düşünüyorsunuz?
Hükümetin açıkladığı sosyal konut projesini bütün kalbimle destekliyorum. Çünkü bu konuda çok ciddi bir ihtiyaç vardı. Toplumun anayasamızın 36. maddesinde insan haysiyetine yarışır bir barınma hakkı en temel hakkımız. Bizim bu hakkımıza ulaşabilir olmamız noktasında hükümetimiz bir açıklama yaptı. Burada ilk evim, arsam ve ilk iş yerim başlıkları altında Çevre Şehircilik Bakanlığımız projeyi açıkladı. Burada 200 üretilecek konutların alt gelir grubuna yönelik olarak dağıtılması, kura ile dağıtılması son derece bana göre uygun bir konudur. Çünkü konutun sadece barınma amacının yanı sıra sosyolojik de boyutu vardır. Yani Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisine göre insanlar barınma ihtiyaçlarını temin etmeden daha üst ihtiyaçlara gidemezler. Barınma ihtiyacını temin etmek için yasal yolları tıkarsanız sosyolojik olarak gecekondulaşmanın diğer olumsuzlukların önünü açmış olursunuz. Ben bütün kalbimle destekliyorum. Projenin başarılı olmasını diliyorum.
Rekor başvuru oldu bu arada sosyal konutlara.
Bilgim var. 8,5 milyon başvuru var. 5,1 milyon kabul edilen başvuru var. Bunlar içinden kurayla dağıtım yapılacak. Ben diliyorum ki kuraya gerek kalmaksızın diğer başvuranlara da anayasal barınma haklarını tamamlayıcı, sağlayıcı düzenlemelerin gelmesini dilerim.
Bursa'da merak edilen konulardan biri de TOKİ'nin arsa projesinden yeni kararın çıkarıldığı konusu tam olarak nedir?
Evet, o konu Ramsar projesiyle ilgilidir. Ramsar İran'da bir şehirdir. UNESCO'nun, Birleşmiş Milletler'in yapmış olduğu bir anlaşmadır. 1971 yılında sulak arazilerin korunması ile ilgili bir anlaşmadır. Türkiye buna 1994'te imza koymuştur. Uluabat Gölü bu proje kapsamında korunması gereken yerlerden bir tanesidir. Ramsar kapsamında orada 3300 küsur civarında konut yapılacak idi. Orada yürütülmekte olan Teknosap projesini desteklemek mahiyetinde uygun bir proje olmakla birlikte çevresel etkilerin göz önüne alınması, doğanın korunması anlamında Sayın Milletvekilimizin yaptığı açıklamayla projenin şimdilik ertelendiği, başka bir bölgede uygulanacağı söylendi. Doğanın korunması adına olumlu bir proje. Devletimizin gelecek nesillere doğayı düzgün de teslim etmesi anlamında onayladığım, desteklediğim bir hamle oldu.
Ve tapuda da her satış için ekspertiz zorunluluğu getirileceği konuşuluyor. Bu konudaki düşüncelerinizi merak ediyorum.
O konuyla ilgili bana çok ciddi sorular geldi gayrimenkul dünyasından. Geçtiğimiz hafta Cumhurbaşkanlığı'nın 2023 programı resmi gazetede yayınlandı, açıklandı. Bu Cumhurbaşkanlığı'nın açıkladığı projede gayrimenkul alım satımlarında gerçek değerlerin gösterilmesi ile tapudaki harç kaybının önüne geçilmesinden bahsediliyordu. Aslında bu yeni bir konu değil. Bu her yıl Cumhurbaşkanlığı programına alınan bir konudur. Bu konuda 2019 yılının Şubat ayında Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü bünyesinde Taşınmaz Değerleme Daire Başkanlığı kuruldu. Bu daire başkanlığının görevi Türkiye'deki gayrimenkul değerlerinin tespit edilerek Tapu Kadastro sistemine dahil edilmesiydi. 2019 senesinin Kasım ayında Vedat Hoca'nın, İstanbul Milletvekili'nin sunmuş olduğu bir kanun teklifiyle her bir alım satımda gayrimenkul değerleme uzmanlarının tapuya tescil olmadan önce bir rapor yapması zorunluluğu öngörülüyordu. Ancak Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bu oy birliğiyle reddedildi. Her ne kadar benim mesleğim için iyi bir şey gibi görünse de ben ülke menfaati açısından bu konuyu destekliyorum. Şöyle ki, örneğin bir firmanın elinde bir daire var. Bu daireyi defter değeri 1 milyon lira olarak düşünelim. 3 milyon liraya ben gittim rapor yazdım. 2 milyon lira kar etti gibi gözükecek. Böyle bir kar gerçekte yok. Bu firmaları batırır. Eğer taşınmaz değerlemesi kanununun önünde bir değer barışı ve bir enflasyon muhasebesi getirmezseniz bu piyasayı tıkayıp firmaları batıracak bir hamle olur. Şöyle ki bir firma defterindeki gayrimenkulleri gidip hükümete, devlete, vergi dairesine beyan edip benim malımın değeri bu deyip bir değer barışıyla bir milat çizilir. O noktadan sonra böyle bir hamle gelirse bu desteklenecek bir şeydir. Ancak enflasyonist ortamlarda bir yıl içerisinde sizin maliyetlerinizin değişkenliğini bilançonuza yansıtamazsanız yine var etmediğiniz karı etmiş gibi görünürsünüz. Örneklendirecek olursam Ocak ayında inşaata başladınız. 13 bin liraya demiri aldınız. 11. ayda daireyi yaptınız, sattınız. Demirin maliyeti 17 liraya geldi. Siz bunu maliyetinize aynı bilanço yılı içinde yansıtamazsanız etmediğiniz karın vergisini ödemek durumunda kalırsınız. Bu noktada da bir enflasyon muhasebesi düzenlemesi gelmesi gerekir. Bu iki düzenlemeyle birlikte gelecek bir gayrimenkul değerlemesinin ülkemizin varlıklarının doğru tescil edilmesi, ticaretin doğru vergilendirilmesi anlamında gerekli olduğunu düşünüyorum.
Peki buradan bizi izleyen izleyicilere bir öneriniz olur mu desem? Gayrimenkul konusunda arsa mı ya da konut mu tercih etmeliler? Şu an hangisi daha iyi bir yatırım aracı olur?
Şunu ben görüyorum, gözlemliyorum. Özellikle İstanbul gibi metropol şehirlerde konut fiyatlarının ulaşılamaz noktaya gelmesiyle beraber insanların taşraya küçük tarlalar, küçük arsalar, hatta tiny house'lar, hobi evleri şeklinde yatırımlara kaydığını gözlemliyorum. Bu sürecin artarak devam edeceğini düşünüyorum. Mevcut mevzuat kapsamında eğer bir yasaklayıcı hüküm gelmezse bu bağlamda şehirlerin yanında, yöresinde, yakınında alacakları tarlalar, arsalar mutlaka değer kazanacaktır. Ama enflasyonist anlamda baktığınızda konutun da değerini en azından koruyacağını söyleyebiliriz.
Ben programımıza ve sohbetiniz için çok teşekkür ederim. Son sözlerinizi alalım ve kapanışımızı yapalım isterseniz.
Tabii ki gayrimenkul insanların hayatında pek az alabildiği kadar pahalı bir şeydir. Çok emekle, çok zorlukla kazanılan paraların çok ciddi anlamda mağduriyetlere yol açarak insanların elinden alındığına şahit oluyoruz. Ne alırlarsa alsınlar, nereden alırlarsa alsınlar mutlaka bir gayrimenkul değerleme uzmanı veya bir gayrimenkul lisanslı bir gayrimenkul danışmanı eliyle alsınlar ki mağdur olmasınlar.
Teşekkürler tekrardan. Gündem Özel'in sonuna gelmiş bulunmaktayız. Tekrardan görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.